Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Avşar Aslan kanalındaki eski videomu izliyorum. Part 1 arkadaşlar. Eski videomu şu an izliyorum. İyi arkadaşlar, gördüğünüz gibi benim YouTube'a başladığım zaman 2000 yılında YouTube'a başladım arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ben yapacağız.
İşte benim bu benim küçüklük videom.
Hemen size WhatsApp'ımı yapacağım.
Çok küçüktüm ben bu videoda.
Burada bakın böyle hesabım.
Gördüğünüz gibi ben burası kağıt açıyor. 4 yıl önce göndermiş arkadaşlar ben bunu. Ne zaman göndermişiz? 2021 23 Mart'ta başlamışım. 23 Mart'ta YouTube'a başlamışım arkadaşlar. Ben böyle burada kağıtlar uçuyorum.
Aldım bari.
Çok eski zaman arkadaşlar bunlar. Burada ben burada ders anlatıyorum. Bak şimdi bu şimdikine bakın.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte YouTube'da 5.
Şimdi halime bakın. Bakın değişiklik kötü olmuş he.
oyun My Day oyunu çekeceğiz.
Bu çocukluk halim.
Hemen oynamaya, eğlenmeye hazır mısınız?
Bu da benim liseli halim. <laughs> Bak gördüğünüz gibi
Başlayalım.
İngilizce dersi 4. sınıf.
My Day benim günüm.
Bak 4. sınıfmış burada. Ama aslında ben 4.
What?
sınıf değilim.
What?
Ben 9. sınıf arkadaşlar.
Uyanmak.
Aradan kaç yıllar geçti aga be.
Get up, kalkmak.
Özledik böyle yılları ya. Çok özledik. Bir de burada bizim kuşumuz.
Merhaba arkadaşlar, yanımızda Şakir var.
Evet. Gördüğünüz gibi bizim güzel kuşumuz Şakir ve video çektik.
Şakir'in oğluma koşuyor. Nerede Şakir? Onlar
Onu çok özledim arkadaşlar. Cidden artık hayatımızda değil arkadaşlar.
o ne diyor bak.
Şakir ve video çok, çok istiyorsun Şakir video.
Öpüyor arkadaşlar Öpüyor bakın.
Yok arkadaşlar. Şakir aslında bir artık Şakir hayatımızda yok. Yok oldu. Öldü. Şakir'imiz artık yok.
Şakir
Mutsuzum. Ama yapacak bir şey yok.
Aferin babacık de bakayım.
Bununla son videomuzda başka video çekmedim.
Babacık de.
2001 yılında 30 Mart'ta çekmişim.
Babacık de. Babacık de babacık.
4 yıl geçmiş.
Babacık nerede?
Mekan cennet olsun Şakir diyoruz. Gördüğünüz gibi 2 geçiş videom da var.
Ayındayız. Sesim de zaten değişti.
2 yıl önce 2 yıl geçmiş ya.
Kalın ses oldu zaten.
Şöyle atayım kendime. 2 yıl geçmiş aga be aga. Gördüğünüz gibi böyle gördüğünüz bunlar hepsi benim eski videom. Bak Kurban Bayramı'nda 2 yıl geçmiş. Vay az olmuş.
Merhaba arkadaşlar. Bugün size beraber Kurban Bayramı videosu çekiyorum arkadaşlar.
Ama sesim çocuk sesi başım sesime bak. <laughs>
Kurban Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar.
O benim eski gözlük bu arada. Bu benim yeni gözlük yani.
Kurban Bayramı'na kaç şeker topladınız sonra yoruma
Böyle bir de canlıyı başlatmışım. Kayseri mantı yapılışı, teşekkür videosu 2 yıl. Kuşlar video 2 yıl önce. Oo, bakayım. 2 yıl geçmiş. Bakayım şöyle. Aga be 9T bugün.
Zaman.
İlk önce biz Kayseri'deymişiz. O yüzden yani. Şu an ben bunu 2.23'te çektim arkadaşlar. Ben bu videoyu 2.23'te çekmiştim en son. Bildiğiniz gibi ben 2.23'ündeki kaç yıl, kaçıncı yıldayız? 2.25. Biz 25'teyiz. 2.25'teyiz. Bu ise 2.23'te kalmış. Neyse arkadaşlar. Üzülmeye gerek yok. Ve bu kadarlık video oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.